Fındıcak Köyü'ndeyiz. Gemlik'e bağlı bir Fındıcak Köyü. Şu anda Şalvar Şenliği var. Şalvar Festivali. Normalde 30 haneli bir köy burası ama şu anda neredeyse köyün bütün eski oturanları, çocukları, çocukların çocukları birçok kişi katıldı festivale. Şimdi o festivali çekeceğim. Festival deyince daha havalı oluyor. <laughs> Şimdi devam ediyorum. O zaman hadi gel festivale. Çok fazla müzik sesi var ama konuştuğum için inşallah telif hakkı olmaz. Önce mevlüt okutuldu burada. Sonra pilav dağıtımı oldu. Şimdi de oynuyorlar. Daha sonra da kadınların farklı bir oyunu olacak. Onu da çekeceğim. Bağırıyorum ve ses biraz yüksek geliyor olabilir. Evet, hala pilav dağıtılıyor şu anda burada. Self servis. <laughs> Burada erkekler var. Devam ediyorum. Of, çok müzik var. Sağ olsun belediye başkanımız jandarma da yolladı. Devam edelim. Yine burada yemekler yendi. Şu anda artık yemek faslı kapanmak üzere neredeyse. Evet. Şu anda oynuyor arkadaşlar. Herkes çok eğleniyor. Organizasyonu yapan Elif Hanım. Bunlardan yakabilirim. Tamam. Sonra. Tamam. Bana da mendil verdiler. Burada da bir ayrı oyun faslı var. Oo, herkes eğleniyor. Çok keyifli. Eğlence devam. Hadi o zaman hep birlikte şu oynayanların içine girelim mi? Woo! Herkesi çekeceğim. Kendimi de çekeceğim.